Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Adak kurbanı ne demektir? Adak kurbanının etinden adayan kişi yiyebilir mi? Adak kurbanı bir Müslümanın herhangi helal bir işinin olması durumunda Allah için bir kurban keseceğim diye adamasından meydana gelir. Dolayısıyla adından da anlaşılacağı üzere helal bir işinin olmasını Allah'tan diler ve Allah'ım eğer bu işim olursa senin rızan için senin yolunda bir kurban keseceğim derse ve o işi de olursa o zaman bir adak kurbanı kesmesi vacip olur, gerekli olur. Dolayısıyla bir Müslüman bir adakta bulunur ve adadığı da yerine gelirse o zaman adak kurbanı kesmelidir. Peki adak kurbanı kestiği zaman etinden yiyebilir mi? Adak kurbanını kesen kardeşimiz kendisi bakmakla yükümlü olduğu çocukları, annesi, babası gibi kimseler yiyemez ve yediremez. E ama bir şekilde yemişlerse ve yemek isterlerse o zaman yedikleri miktarın karşılığı takriben kaç paraysa onun karşılığını yoksullara veya hayır kurumlarına sadaka olarak verirler. Adak kurbanı olarak kesilen hayvanların başkalarına vekalet vererek kestirilmesi de caizdir. Kendisi kesmek yerine herhangi bir yoksula vekalet vererek veya herhangi bir hayır kurumuna vekalet vererek de kestirebilirler.